Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir modla karşınızdayım. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere çanta modunu tanıtacağım. Yani adını unuttum da orada yazıyordur arkadaşlar. Başlıkta ya da açıklama kısmında indirebilirsiniz. Açıklama ve yorum kısmında belli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, yüz abone oluyoruz. Lütfen arkadaşlar, yaklaştık. Hemen videomuza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi hemen modlarımızı tanıtalım. Buralarda çanta modu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gezgin çantası, yani köylü, villager, köylü demek. Hemen bunların bazılarını alalım. Mesela köylüyü alalım. Şöyle bu da herhalde arkadaşlar, bu domuz, iki pig. Bu arkadaşlar slime. Bu arkadaşlar iskelet. Bu arkadaşlar koyun, sep. Bu da mushroom ineğinin. Bildiklerimi alacağım. Şöyle bu da zümrüt arkadaşlar, zümrüt. Elmastan da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da alalım. Arkadaşlar başka bir tane altın var mı? Gold, evet. Evet arkadaşlar, bunları şimdi tanıtacağım kısaca. Şöyle bunları bir silelim. Sonra sileriz. Hemen şunları tanıtacağım. Şöyle şuraya gelelim bakalım. Evet arkadaşlar, bir tanesini buraya koyuyorsunuz. Bunu sırtınıza da alabiliyorsunuz. Şunu çıkart. Şöyle. Bunu sırtınıza taka, takabiliyor muydunuz? Takamıyormuşsunuz maalesef. Hemen şöyle giyelim. İşte arkadaşlar bunun içinde crafting table da yapabiliyorsunuz. Şöyle bunları atalım. Buraya suyunuzu falan bir şeylerinizi koyun. Buraya yatağınızı koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan şunu bir kır. Şunu da kıralım. Şimdi burada domuz şeyi. Slime. Yani bunlar hiç değişmiyor ama yine iyi. Yanınızda gezdirin. İskelete böyle şeyler alıyor. Şöyle koyun da koyun var. Ve mushroom ineği arkadaşlar. Emerald da var arkadaşlar. Emerald'ın içinde değişiklik var mı? Yok. Gold. Bu da altın demek aynı zamanda. Bu da elmastan. Elmas. Elmas çanta arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çantaların içinde olan şey buradan geliyor. Mesela hemen bir Game Mode sıfır geçelim. Evet arkadaşlar, Game Mode sıfırda geçtik. Herhalde çantayı koyma. Bunlar neymiş acaba? Bunun içine koyuluyor mu acaba? Herhalde koyulmuyor arkadaşlar. Herhalde bunu böyle kapatabiliyorsunuz da. Şöyle alalım bakalım, çant çantamız takılıyor mu?
Şöyle açıp arkadaşlar, hatta şöyle bir gidelim. Şöyle bir odun göstereceğim. Evet arkadaşlar, aldık. Gördüğünüz gibi hemen çantamızı açıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi crafting table'da yapabilirsiniz. Şöyle. Hatta hiç crafting table yapmanıza da gerek yok. Hemen bunun üstünde crafting table zaten kendisi. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Evet arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenip ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Açıklamalar ve yorum kısmından indirebilirsiniz bunu. Hemen linkini oraya koyuyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna iki tane video çıktı. İzlemediyseniz o videoları tıklayarak izleyebilirsiniz. Ortadan da kanalıma abone olmayı unutmayın.